Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ailenize ve misafirlerinize kolayca hazırlayabileceğiniz tadı damaklarda kalacak enfes bir şerbetli tatlı tarifim var. Kakaolu revani. Daha fazla beklemeden geçelim tarifime. Karıştırma kabına 3 tane yumurta ve 1 su bardağı toz şeker alalım. Şeker eriyip beyazlaşana kadar çırpalım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı yoğurt ve 1 su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Üzerine 1,5 su bardağı un ve 2,5 yemek kaşığı kakaoyu eleyerek ekleyelim. Üzerine 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilin ekleyelim. İyice karıştıralım. Ve son olarak üzerine 1 su bardağı irmiği ekleyelim. İyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, revani hamurumuz hazır. Yağladığımız borcama kek hamurumuzu dökelim.
Eşit şekilde düzeltelim. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, revani kekimiz pişti. Tamamen soğumaya bırakalım. Biz de bu arada şerbetini hazırlayalım. Uygun bir tencereye 2 su bardağı şeker ve 2,5 su bardağı suyu alalım. Ocakta kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra birkaç damla limon suyu ekleyelim. Karıştıralım ve 5 dakika daha kaynatıp ocağımızın altını kapatalım. Evet arkadaşlar, kekimiz soğudu. Artık dilimleyebiliriz. İlk sıcaklığı çıkan şerbetimizi soğumuş ve dilimlediğimiz kekimizin üzerine dökelim. Şerbetini çekmesi için 2-3 saat dinlendirelim. Evet arkadaşlar, kakaolu revanimiz dinlendi. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Artık servis yapabiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.